心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を越えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャララララ、僕の心にいつまでも輝く夢。ドラえもんそのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌おう歌おう、みんなでさ手をつないで。ドラえもん世界中に夢をそう溢れさせて。
Doraemon.
Dünyanın merkezine hoş geldiniz. 1. bölüm.
Ne kadar çok derin.
Dünyanın merkezine gidiyor gibi görünüyor. Baksana.
Bu delik de ne için acaba?
Öyle görünüyor ki bu çukur yeraltı halkı tarafından yapıldı.
Yeraltı insanları mı?
Yeraltında yaşayanlar yeryüzünde bu şekilde casusluk yapabiliyor.
Aa.
<laughs> Yeraltı insanları mı dedin? Gerçekten hayal gücüne hayranım. Böyle saçma bir fikre nereden kapıldım merak ediyorum.
Neresi saçmaymış bunun?
Şimdi beni dinle. Dünyanın merkezinin sıcaklığı binlerce dereceyi bulur.
Bu tespit yeraltı halkının olmadığını ispatlamaz. Belki de ısıya dayanmak için çok çalışıyorlar.
Sana kayda değer bir şey söyleyeyim şimdi.
Ha?
Bu delik sadece eski bir kuyu o kadar.
Ne, gerçekten mi?
Evet öyle tabii ki. Babam bana böyle söyledi. Bana dikkatli olmamı da söyledi. Okulun arkasındaki dağda da bir kuyu var. İşte olay bu.
Aa, anladım, demek öyle. Tamam.
<laughs> Sana dağdaki kuyuyu göstermemi ister misin?
Yeraltı halkı mı? <laughs> Böyle saçma fikre nereden kapıldın?
Aa, sen de aynısın işte.
Pekala. Benimle alay etmeye devam edin bakalım hepiniz.
Hadi ama hemen de küsüyorsun. Sanırım bir şeyler yapabilirim. Uyumsuzlar Kulübü üyelerinin rozet ve mikrofonu.
Uyumsuzlar Kulübü mü?
Uyumsuzlar diğer insanlardan farklı görünen ve düşünen insanlar anlamına gelir. Dünyada birbirinden farklı fikirlere sahip topluluklar var değil mi? Bunu taktığında aynı fikre ortak olursun ve grubun bir üyesi olursun.
Farklı fikirler mi?
Örneğin, dünya yuvarlak gibidir ve güneşin etrafında döner. Herkes bu gerçeği bilir, öyle değil mi? Sen bile Nobita.
Sen bile Nobita demene gerek yok.
Ama bir zamanlar insanlar dünyanın düz olduğunu, evrenin merkezinde bulunduğunu ve güneş, ay ve yıldızlarının dünyanın etrafında döndüğünü düşünürlerdi. Buna Batlamyus sistemi denir.
Garipmiş, dünyanın düz olduğunu mu düşünüyorlarmış?
Şimdi Batlamyus sistemi uyumsuz bir görüş ve normalden farklı bir fikirdir. Şimdi mikrofonla farklı bir görüş söyleyelim. Batlamyus teorisi doğrudur.
Hı? Bir şey olmadı sanırım.
Bu rozeti de tak bakayım.
Ha, bunun gibi mi?
Şimdi ben de takacağım. Hadi dünyanın kenarını görelim.
Ha? Dünyanın kenarı mı dedin? Ha, vay canına, bu gerçekten dünyanın kenarı.
<laughs> Gördün mü? Rozeti sadece uyumsuzlar takabilir. Batlamyus sistemi dönemi geri geliyor.
Oh, harikaymış. Gerçekten. Bu gemi düşecek.
Merak etme. Bu diğer insanlar için normal bir dünya aslında. Rozeti çıkar hadi.
Aa, evet. Aa, bu bildiğimiz deniz.
Evet, denizi sadece üyeler görebilir. Yani rozeti takanlar.
Çok ilginçmiş. Ben de başka bir şey denemek istiyorum.
Tamam. Nedir? Söyle bakalım.
Bir fikrim var. İzin ver yapayım hadi.
Ha?
Aydaki tavşan efsanesi doğrudur. Yaşasın. Bu bir pirinç keki. <laughs> Ben de alabilir miyim bundan? Teşekkür ederim. Nefis. Acaba bir sonraki dünya nasıl olsa?
Nobita.
Sen de istiyor musun? Bak çok lezzetli bir şey.
Aa, evet, çok lezizmiş.
Değil mi, değil mi?
Hayır, öyle değil. Uyumsuzlar Kulübü üyelik rozetini neden çıkardığımı anladın mı şimdi?
Nedenmiş o?
Suneo, yeraltı halkı diye bir şey yoktur deyip seninle dalga geçti ya.
Ah, evet demişti.
Yeraltı dünyası teorisi diye bir şey var.
Bu teoriye göre dünya aslında çukurdur. Yer altında yaşayan insanlar hakkında çeşitli efsaneler var. Dünyanın her yerinden.
Yeraltı halkı vardır.
Evet vardır.
Bu doğru. Girişi Kuzey Kutbu'ndan.
Hayır, Etna Yanardağı'ndan.
Hayır, giriş Güney Kutbu'ndandır.
Hatta bazıları teoriye inanıp araştırmalar bile yapar.
Bu durumda yeraltı halkının var olma ihtimali var yani.
Evet, çok haklısın. Hadi bakalım. Yeraltı dünyası teorisi gerçektir.
Yeraltı dünyası teorisi gerçektir.
Hadi şimdi bu çukurun da giriş olduğuna inanalım.
Tamam, inanıyorum.
Hava halatı. Hadi bakalım. Bu ip işte bu şekilde havada asılı kalabilir. Tamam. Hadi gidelim.
Aa! O, o, aa! O, aa!
Aa,
Ay belim.
Ay, ay her tarafım ağrıyor. Başım çok ağrıyor.
Evet ama çok karanlık.
İşte sana yapay güneş.
Ha?
<laughs>
Vay canına. Vay canına. Şimdi bunu Suno'ya göstermek istiyorum. <laughs> Yine de burada pek bir şey yok ama. Çimen ya da ağaçlar olmasını isterdim.
Yine de su onlar için gerekli bir şey.
Neden bir gölün dibinde delik açıp su oluşturmuyoruz peki, ne dersin?
Oo, senden çok beklenmedik bir fikir bu.
Beklenmedik demen gerekmiyor ama, değil mi?
Bir bakalım ekran görünümü. Bununla yeryüzünü de görebiliriz ayrıca.
Merhaba Suneo.
<laughs>
Hayır, hayır. Yakınlaştırmayı azaltalım.
Çok kötüsün.
Aa, su bulmamız gerekiyor, su. İşte Yamanonaka Gölü. Güçlü kaya çözücü makine. <laughs> Aa!
Öyle korkunç bir şey. Ay.
Devam edelim. Kaybedecek zaman kalmadı. Hadi anlık bitkiler için tohum ekelim. Birçok farklı tohum birbiriyle etkileşir. Böylece büyük bir orman oluşur. <laughs> Şimdi de bekleyip göreceğiz.
Sabırsızlanıyorum. Baksana, neden yeraltı insanları yaratmıyoruz?
Bu çok iyi bir fikir. Hayvansal ki. Diyorlar ki eğer buna bir hayvan şekli verirsen canlanırlarmış.
Pekala, evet. <laughs> Şuna ne dersin?
Bu şimdi yeraltı insanı gibi mi görünüyor?
Daha belirgin yapmalıyım değil mi? Tamam, tekrar deneyeceğim.
Sanırım bu daha iyi olabilir.
Daha keskin bir şey. Şimdi nasıl?
Evet, çok iyi görünüyor. Aferin sana, iyi iş.
<laughs> Hı? <laughs> Şunlara baksana.
<laughs> Çok tatlılar.
Evet.
Yeraltı dünyasının Adem ve Havva'sı oldular.
Evet. Birbirinizi çok sevin. Pekala, bu dünyayı Suneo'ya göstereceğim.
Hayır, hemen değil. Bitkiler henüz büyümedi ve sadece 2 tane yeraltı insanı var. Dünyayı gerçek bir yeraltı ülkesine döndürmeyi istemez miydik Nobita?
Aa, haklısın.
Aa.
Görüşürüz. Yeraltı ülkesinin tamamlanmasına ne kadar kaldı acaba?
Bilmiyorum ama süreci hızlandırmak için onlara yardımcı olabiliriz.
Evet. Suneo. Bekle ve gör bakalım.
Ne? Hadi canım.
Elbette. Zaman zaman dışarı çıkan yeraltı insanları olduğundan söz edip duruyor.
Nobita sen kuş beyinlisin. <laughs>
<laughs>
Nobita hayır, sabırlı ol. Tamamladığımız yeraltı ülkesini görünce çoktan şaşkına dönmüş olacaklar. Dinle beni.
Aa, biliyorum, biliyorum ama işte...
Hadi gel, yeraltı dünyamıza gidelim.
Ne durumda olduğunu merak ediyorum. Vay canına.
<laughs>
<laughs> Oo! Her taraf yemyeşil. Şuraya baksana, harika. Yeraltı insanları nerede?
Acaba neredeler? Hı? Ha, işte orada.
Neredeler?
Baksana, gel buraya gel.
Ha?
Aa, bekle, beklesene.
Aa, bekle bizi. Bekle.
Seni bizim yarattığımızı ne çabuk unuttun.
Göremiyorum, neredeler?
Öylece kaçıp gitti ama olmaz ki.
Hı? Aa, işte orada.
Hani nerede, nerede?
Bak, işte şurada.
Hı? Aa, vay canına, çocukları var.
Evet, öyle. Burada yaşamanın onlar açısından zor olduğunu düşünmüyor musun?
Sanırım haklısın. Onlara ev inşa etmeyi öğretelim mi? Bunlarla bir ev inşa edilebilir.
Ah. Dinle. Bu şekilde bir ağaç dalını bu şekilde <laughs> ağaç dallarıyla evin temelini atıp otlarla da çatıyı halledersiniz. Ha, beni anlamıyorlar mı?
Ha, sorun belli, dil.
Değil mi dedin?
Evet, henüz kendilerine ait bir dilleri yok ki.
Anladım.
Tamamdır. Dil muzu. Eğer onları sevip beslersen onlara da dil öğretebilirsin. İşte al ve onu ye. Piroro? Piro! Başardı!
Nefis!
Piyo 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 piyo. Piro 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 piro. Piyo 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 piyo. Piro piro. Piro piro.
<laughs> Çok eğlenceli. Neden bahsettiklerini bile bilmiyorum.
Tanışma zamanı. Oh.
Pekala, tanıştığımıza memnun oldum.
Ve ben de Nobita. Memnun oldum.
Benim adım Doraemon. Sizi tanımak güzel.
Ne dedi?
Aa, anladım. Henüz bir adı yok.
Evet, bir ad gerek. Piro falan deyip duruyordu. Adı en iyisi Piron olsun.
Piron.
Evet, senin adın Piron.
Piron. Piron. Piron, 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 Piron.
<laughs>
Piron dil öğrendiği için çok mutlu. Nobita, sen de mutlu musun acaba?
Evet, tabii ki mutluyum. Değil mi Doraemon?
Evet, çok mutluyuz.
Piron ev yapacak.
İnanılmaz. Miniciktiler, nasıl büyüdüler?
Kim bilir, belki bir gün seni de geçerler Nobita. Artık onların da dilleri var. Medeniyetleri çabucak yükselecek. Göreceksin.
Yarına kadar bekleyemem ama. Muhteşem! Sanırım nüfus daha da büyüyor.
Evet. Öyle görünüyor ki toplumları daha da gelişti ve bir köy kurdular.
Ah, Nobita ve Doraemon. Hoş geldiniz.
Merhaba Piron, nasıl gidiyor bakalım?
Herkes birbirine benziyor. Bunu onlara nasıl söyleyeceksin?
Evet, biz de benzemiyor muyuz?
Aa? <laughs>
Piron, hayat iyi gidiyor mu bakalım?
Evet, hepimiz mutlu mesut yaşıyoruz. Ama geceleri çok soğuk oluyor.
Ya öyle mi? Niye ateş yakmadınız?
Ateş mi? Ateş ne?
Anladım. Ateş henüz bilmiyorlar bunlar.
Ha? Ne? Ha? Ha?
Bak şimdi bunları birbirine böyle bu şekilde avuşturuyorsun.
Ha?
Aha, evet öyle yapacaksınız. Öğretmen yoruldu mu? <laughs> Daha iyi bir şey yapamaz mısın? <laughs>
Ay, ay,
Hey, <laughs> çok komik.
ay.
Ha? Hey, Piron'a baksana.
Aa, Piro.
İşte başardım Piron. Sonra odunu böyle koyarsınız, tamam mı? Artık soğuk değil, değil mi?
Evet, yaşasın.
Hey, yaşasın. Doğru söylüyor.
Gerçekten sıcak oldu. Aa, çok güzel.
Hayır, hayır. Bu tehlikeli. Ateşi olumlu kullanırsanız geceleri üşümezsiniz. Ya da lezzetli yiyecekler pişirebilirsiniz. Kaynatarak ya da ızgara ile yapabilirsiniz.
Piro.
Ama yanlış bir şey yaparsanız kendinizi veya evinizi yakabilirsiniz.
Ateşle uğraşırken çok dikkatli olmalıyız.
Ha? <laughs> Bu köy daha da büyüyor ve halk gittikçe gelişiyor. Ne güzel. Tekrar gitmeyi sabırsız...
<laughs> Yeraltı ülkesinin girişi burası mı?
Onlara bizden selam söyle. <laughs>
Olamaz.
Nobita? Aa, bu Suneo ve Takeshi ne kadar da can sıkıcılar.
Aa, teşekkür ederim.
Aha, hayal etmek ne kadar güzel. Yeraltı insanlarıydı öyle değil mi?
Bu bir hayal değil bir kere. Yeraltı insanları var.
Ha?
Onları sana da göstereceğim.
Ah, işte geldik.
Aa! Yeraltı insanları gerçekten de varmış. Burası harika.
Tekrar hoş geldiniz Nobita.
Merhaba Piron, nasılsın? Yanımda arkadaşımı getirdim. Adı Shizuka.
Merhaba, memnun oldum. Ben Shizuka.
Ben de memnun oldum. Ben Piron.
Gıdıklanıyorum.
<laughs> Yapma, yapma. Oraya giremezsin. <laughs> Yapma. <laughs>
<laughs> Galiba şimdi herkes dost oldu, değil mi?
Bu da ne böyle? Aa, ne oldu Piron?
Bilmiyorum.
Hadi biz de gidelim.
Aa!
Aa!
Bu bir canavar olamaz.
Devam edecek.